Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Ben Ayşen Aldo. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes sağlıklı ve mutludur. Sevgili kova burçları, Ocak ayınızı nasıl geçireceğinizi sizlere en yalın dille, en sade dille anlatacağım. Lütfen siz de bu videoyu dostlarınızla, arkadaşlarınızla ve kova burçlarıyla paylaşınız. Sevgili kova burçları, bakalım şimdi size gökyüzünden nasıl haberler var. 2 Ocak'ta sizin 12. evinizde meydana gelen yeni ay sizin bilinçaltı konularınızda etkili oluyor. Zihniniz biraz karışık, biraz yorgun, kendinizi hayata karşı yorulmuş hissedebilirsiniz. Çünkü kimseden yardım almak istemediğiniz için her sorunu kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Geçmişteki konularla, kendinizle, geçmişte yaşadıklarınızla, hatalarınızla hesaplaşmaktan artık vazgeçme kararı alacaksınız. Daha bir rahat döneme geçiyorsunuz sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Ayrıca yeni anlaşmalar yapabilir, yeni insanlarla da tanışabilirsiniz. Jüpiter sizin para alanınıza geçiş yapıyor. Riskli yatırımlar ya da anlaşmalar yaptıysanız biraz zorlanacaksınız. Ama parasal konularda da genişleme ve ferahlamayı da hissedeceksiniz sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Aklınızda kendinizle ilgili yapmak istediğiniz bir sürü düşünceleriniz, planlarınız var ama hep toplum baskısından dolayı bunları ötelemiştiniz. Artık başkaları için değil, kendiniz için yaşamının kararını vereceksiniz ve bu ötelediğiniz kararlarınızı hayata geçireceksiniz. Sağlığınız ve aşk hayatınızla ilgili kararlar alıp yaşam şeklinizin yönünü değiştirmeye başlayacaksınız. Yaratıcılık yönü olan kova burçları da varsa bu konularda da Venüs sizi destekleyecek. Aşk konusunda ise geçmişte yaşadığınız aşkı düşünmek, anılara dalmak, kuruntular, kafaya takmak, sıkıntılar, bu tür sorunları yaşamak yine devam edecek. Şayet devam eden bir ilişkiniz varsa onunla da ilgili hayaller kurmak, planlar yapmak gibi düşünceleriniz Ocak ayında daha yoğun olacak. Sevgili kova burçları, çevrenizden sakladığınız bir ilişkiniz varsa bunun da duyulması, ortaya çıkması olasılığı çok yüksek. Bu konuda biraz daha dikkatli ve itinalı olunuz.
Ocak ayı boyunca retro devam ettiği için retronun etkisiyle ikili ilişkilerinizde dikkatli olunuz. Kendinizi yanlış ifade eder veya karşıdaki kişiyi yanlış anlayabilirsiniz. Sevgili kova burçları, bu aşk konusu da olabilir, iş arkadaşlarınızla da olabilir, yakın çevrenizle de olabilir. Bu tür ilişkilerinizde sorunlar yaşayabilir, zorlanabilirsiniz. Yeni sözleşme, anlaşma yaparken mutlaka sözleşmelerinizi tekrar tekrar okuyunuz. Bir yerlere bir kargo gönderecekseniz adresi mutlaka 2 kere 3 kere kontrol ediniz. Kargonuz yanlış adreslere gitmesin. Geçmişte kalan sevgilinizden bir haber alabilirsiniz Ocak ayı içerisinde ya da tekrar sizinle barışmak isteyebilir. Sakın bu konuda taviz vermeyin. Çünkü retro dönemidir. Geldiği gibi tekrar geri gidecektir. Sevgili kova burçları, retro döneminde yeni bir aşka adım atmayınız. Retroda başlayan aşk ilişkileri sağlam temeller üzerine kurulmaz. Sağlık konusuna da gelince sağlığınıza biraz daha özen göstermeniz gerekiyor. Özellikle bileklerinize, eklem yerlerinize. Ocak ayı içerisinde sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Uyku düzeniniz de sizin için çok önemli. Bu Ocak ayı içerisinde uyku düzeninize daha dikkat etmelisiniz. Ağır eşyalar kaldırmamalısınız. Kemik yapınıza özen göstermelisiniz. Sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar, sizlere Ocak ayı için söyleyeceklerim bunlardı. Ben bir sonraki videoda yine sizlerle olmak istiyorum. Şayet siz de benimle olmak isterseniz bildirim zilini açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna da basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, bol parayla, sağlıkla, mutlulukla, aşkla kalın efendim. Hoşça kalın.